Kızımı şimdi yıkayacağım. Hadi bakalım. Kızım.
Kızın kirlenmiş mi Hello Kitty?
Evet.
Ha, annesi ona köpüklü banyo mu hazırladın?
Evet.
Hadi bakalım yıka da bir görelim kızını. Anneciğim çok korkuyorum. Gözüm yanar mı?
Korkma. Yapmaz.
Ee, ee.
Gel kızıma. Tertemiz olacaksın kızım.
Hı hı, bakalım. Kızına bakalım. Anneciğim, gözlerim yanmasın lütfen. Annen seni tertemiz yıkıyor Hello Kitty. Hoppa. Yıka bakalım. Hop, mis gibi oldun Hello Kitty. Gökkuşaklı suda mı yıkıyorsun annesi Hello Kitty'yi? Hmm. Renk değiştiriyormuş Hello Kitty suyun, baksana.
Evet, ben yapacağım.
Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, mor. Ben de geleceğim, ben de.
A ağla, ağla.
Aa! Anneciğim hiç gözlerim yanmadı. Teşekkür ederim. Mis gibi oldun. Hello Kitty, annenin sana bir sürprizi var.
Kızım.
Ağlamadan banyo yaptığın için. Annesi Hello Kitty'ye ne sürpriz vereceksin?
Topu topla benim ol.
Öyle mi?
Önce yıkansın.
Evet.
Yıkanıyor.
Yıkansın bakalım.
Önce dolduruldu.
Hello Kitty, bak burada ne var?
Aa, birazcık ben yıkanınca bunu alacağım.
Hello Kitty, bak burada senin için ne var? Uslu uslu olduğun için topu top ödülü kazandın. Oh, mis gibi oldu Hello Kitty.
Sonraki.
Hmm, gözlerini de yıkayalım. Saçlarını da. Hello Kitty ışıklı suda banyo yapıyor.
Kızarmış gibi oldu. Yıkandı. Akşama da yıkanacağız. Hadi bakalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.